Yıl 1853. Kırım'ın dondurucu rüzgarlarında toprağa gömülü bir sessizlik vardı. Ama o sessizlik fırtına öncesiydi. Çünkü büyük bir savaş başlıyordu. Ve bu sadece toprak için değil, bir milletin onuru içindi. Osmanlı İmparatorluğu Rusya'nın Karadeniz'deki baskısına karşı durdu. Yanında İngiltere ve Fransa vardı. Ama her şeyden önce Mehmetçik vardı. Evinden, köyünden, ocağından çıkıp bilinmezliğe yürüyen yiğitler, siperler çamur içinde, geceler ise korku ve dua doluydu. Bir yanda kurşunlar, diğer yanda soğuk ve hastalık. Tifüs, açlık, donarak ölen askerler. Ama hiçbir şikayet yoktu. Sadece dudaklarda şu cümle: "Vatan sağ olsun." Cephe gerisindeki çadırlarda bir annenin sıcak yemeği yoktu belki ama yüreklerde inanç vardı. Her biri bir kardeş, her biri bir vatan evladıydı. Ve her biri geri dönmeyeceğini bile bile dimdik duruyordu. Peki ne oldu sonunda? Savaş kazanıldı mı? Belki toprak değil ama onur kazanıldı. Tarih, Osmanlı'nın son büyük direnişini Kırım'da yazdı ve o direniş hâlâ rüzgarla birlikte fısıldanır Kırım tepelerinde. Kırım Savaşı sadece bir askeri mücadele değildi. Bu, unutulmaz bir vatan nöbetiydi. Bugün hâlâ o toprağa düşen her adımda bir Osmanlı neferinin yüreği yankılanır ve biz bu destanı anlatmaya devam edeceğiz. Unutmamak için, unutturmamak için.